Ona göre bir formumuz elimizde oluyor.
Hı hı.
Daha sonra e, cildini temizleyip analizini yapıyorum. Yatırdım. E, steril ürünlerimi kullandım. Havlusunu, saç bandını hazırladım. Kendime maskemi taktım, saçlarımı topladım, önlüğümü giydim. Ellerimi dezenfekte ettim. Daha sonra cilt bakım ürünlerimin hepsini steril, steril edilmiş halde cihaz başlıklarımı hazırladım.
Cihazlar. Hı?
Makinamı çalıştırdım ve analiz etmeye geçiyorum.
Analiz yaparken neyden yardım alıyorsun?
E, Lup'tan yardım alıyorum. Hem daha yakın hem de daha parlak görmeme sebep oluyor.
Evet, tamam.
İlk etapta danışanımın gözenek durumuna bakıyorum. Gözenekleri çok sıkı. E, bu da demek oluyor ki çok yağlı bir cildi yok. Hiç yağlı bir cildi yok hatta. Kuru bir cilde sahip.
Evet, evet.
Cilt yaşı da birazcık çok hafif bir yaşına göre yaşlı gözüküyor.
Yaşına bak. Hı hı.
E, cildinde leke durumu var mı ona bakıyorum. Çok hafif küçük küçük bir güneş lekeleri, çillenme var.
Çillenme, güneş lekelenmeleri var. O da niye var biliyor musun? Ee, cildinin kuruluğundan kaynaklı.
Ee, kuruluktan, evet.
Cildin hassasiyetinden kaynaklı.
Hassasiyetten kaynaklı.
Niye? Cildin koruyucu bariyeri çok zayıf.
Çok zayıf.
Hem cilt ince, artı e, cildine kesinlikle cilt bariyerini güçlendirici, seramit içerikli, e, niasinamid içerikli, pantenol içerikli kesinlikle nemlendiriciler kullanması gerekiyor.
Hı hı. Kullanması gerekiyor.
Ve cildine en önemlisi ne yapması gerekiyor?
Güneşten koruması gerekiyor.
Güneş koruyucusunu evde dahi olsa muhakkak düzenli kullanması gerekiyor.
Evet.